Arkadaşlar, evet, daha kaliteli olacak artık videolarımız. Hemen neden böyle girdim hiç bilmiyorum. Boş yapıyorum şu anda. Yeni şeyler geldi oyuna, biliyorsunuz. Tabii emziniz varsa şunu görmüşsünüzdür, denemişsinizdir. Emziniz yoksa da tabii büyük ihtimal var. Ben yine de bir göstereyim. Bak, yine Poco resmi var. Hayır, bakın. Dikkatli bakın. Colette resmi var. Şeyinde bakın. Colette resmi var. Normal Emz'de ise şurasında Poco'nun resmi var. Hatta şöyle ben bir ışığını da kısayım bunun. Işığını şöyle bir kısayım. Belki öyle daha kolay görürsünüz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Tamam, yeter yaptım. Bakın, orada Colette var, görüyorsunuz değil mi?
Hashtag no filter.
Daha rahat görünüyor şu an, görebiliyorsanız. Colette mi Mr. P mi, onun gibi bir şey var. Colette'e benzettim ben. Mr. P. Mr. P mi o? Colette mi? Siz yorumda yazarsınız ya. Mr. P mi Colette mi? Ben tam anlayamadım. Şöyle ışığını da full açtık. Param yok, param yok. Evet, oyuna gerçekten artık Colette gelecek. Yani ne kadar kaldı? Bir gün 20 saat kaldı.
So many cool brawlers.
Böyle en kitabını çok seviyor. Sonra da koruyor kitabını bizden. Colette korku temalı bir şey. Ellerini de göstereyim. Colette işte. Bildiğin Colette, Colette. Göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Kendiniz bakın ya. Bana ne sizden. Şaka şaka, sizi seviyorum. Neyse. Büyük oyunda Emz'le ilk maç atacağız. Sonra da hesaplaşmada 3 maç atacağız. Videomuzu böyle yapacağız şimdi. Tabi yani şunun bütün görevlerini bitireceğim. Sonra da hesaplaşmada bir iki maç atacağım. Öyle geçecek videomuz. O bunu ağlatırız biz, ağlatırız biz, ağlatırız biz. Ben bunun görevini biraz video çekmeye çalıştım da. 2 saattir video çekmeye çalışıyorum. Ya hiç, yani videomu babam aradı birincisinde, ikincisinde de babam odaya geldi ses yüzünden. Yani gitti, video gitti. İki tane video harcandı yani. İnternet gigabyte gidiyor burada. Bu arada bir yandan da oyun oynuyorum, bir yandan konuşuyorum. Çok zor ya video çekmek. Harbiden bir çok zormuş yani. Şöyle. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Bu arada Roblox videolarıyla Brawl Stars videoları gelecek full. Yani hep bu başka bir oyunum yok çünkü yani. Roblox'ta Brawl Stars. Ama çoğunlukla Brawl Stars gelir, ben söyleyeyim size. Ama hep video çekemem, annemin telefonu giderken öldük. Öldük öldük öldük. O bul bizi ağlatacak, ben biliyorum. Çünkü 1 dakika kaldı ve 38, 37 can, 35 canı da var. 34. Belki ağlar yani. Ya da biz ağlarız, bilmiyorum. Ama Max bize avantaj oldu.
Biraz önce ben de bir maç attım. Var ya, Crow vardı karşı takımda, boss oldum. Çok kötü öldüm ya. Biraz bir de Mr. P'yi ağzını burnunu dağıldık yani. O, ulti atmasan sen bir yavaşla bence. Tamam mı? Sonra gel. Bak, yavaşlattım. Ya kaçıyor adam. Ay, çok az bir canı kaldı. Çok az canı. Çok bir can öldü. 11 saniye kala yendik ya. Çok güzel yendik.
Time to update my blog.
Dın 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 dın.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dın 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 dın. Çok güzel ya yeni müzik. Bakın. Star Park müziği. Ama oyun sesi biraz fazla geliyor. Şöyle kısayım. Evet. Büyük oyunda tekrar bir maç kazanmam lazım. Ben oynuyorum. Boss yap, boss yapma da Allah kahretsin. Jesse Boss.
They say she's too wrapped up Hashtag haters.
Jesse Boss'la biz biteriz ama. Biz bittik bittik.
Finally breathe again.
Biz çok pis bittik hem de. Boss neredesin? Boss neredesin ya? Boss kendiliğinden de canım gitmiyor. Belki çok küçük bir ihtimal yenebiliriz ama bu Jesse bizi ağlatır söyleyeyim. Çok güçlü bir şey. Ama Emz'le gireceğim bugün. Bugün Emz oynuyorum ya. Emz, Emz, Emz. Emz. Tamam. İsyan yok. İsyan yok. İsyan yok.
Gonna win everything.
Duy lan. Kaçtı ya. Hayır, başkasına vurunca bize de geliyor. Aa, taret. Bomba patladı. Aa, tareti küçük oluyor artık. Bilmiyordum budur. Tamam, bu Jesse ağlayabilir şu an. Ama daha 82 canı var. Oo, biz bunu dövemeyiz, imkansız. Bu Jesse ve Nita bunlar asla dövülmüyor. Brock da dövülmüyor bu arada ultisinden.
Wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yakın zamanda yeni videolar gelebilir. Eğer videoya like gelirse. Var ya, şu an yeni videomuz olduğu için yani çok az videomuz var. O yüzden 10 like'da, her 10 like'da yeni video gelecek artık. Her 10 like'da. Her 10 beğenide yeni video.
I'm only here for the trophy.
Abone olabilirsiniz kanalımıza. Evet, bu Jesse'yi biz yenemeyiz. İmkansız.
Yok yok. Yenilmez bu, yenemeyiz, imkansız.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Jesse bu oyunda yenilmez canım. İmkansız. Bu Jesse bu oyunda yenilmez. İmkansız yani. Yenilmez. Ölümsüz Jesse. Ama boss olman lazım. Ben şanssızım valla.
I'm so overpowered about this.
Evet. İnşallah boss yaparsın. O Sprout da bizi çok fena gıcık edecek. Aa, Penny'mizin yıldız gücü var, tamam.
I can finally breathe.
Rolül 200. Yıldız gücü çıkartmışsın. Aferin. Niye üflüyorum ben? Neredesin bosscuk? Buradasın bosscuk. Buraya gel Thomas. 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 Arabanın Thomas koymuş. Bak bak bak. Şu duvar yapıyor ya, o kısım. Onlar çok gıcık olabilir.
I'm only here for the trophies.
Bak ya. Ya bir git, hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim.
I'm so overpowered about this. Try some zombie by me.
Öl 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 öl. Çok suskunum şu an ama. Aynen yendik biz bunu. Tamam. Penny dönmüş. Aynen.
Look at me. From that angle. They say she's too wrapped up in herself.
Aynen.
Hashtag
Daha ne görevin var senin? Büyük oyun. Pardon ama. Ha, son bir maç. Tamam. Zaten sonra ne varmış Brawl Pass'imizde? Ödüller. Büyük kutu ama büyük kutudan belki yani bir şey çıkar ya. Ama çıkmaz bence. Rose. Yani bizi ağlatabilir.
About
Var ya, büyük oyunda biz biraz önce Mr. P var ya 30 saniyede ağlattık. O yüzden bu büyük oyunda var ya asla Mr. P almayın, tavsiyem. Çok iğrenç bir boss. Jesse alın, Frank alın ya da Emz alın.
They say she's too wrapped up in herself.
Jesse, Frank, Emz, Brock. Böyle çok çok vuran şeyler ve ya da taretli şeyler. Mesela Emz uzaktan şöyle ağlatıyor ya.
By me.
O bakımdan Emz güzel. Ben de Emz boss olurum diye aldım. Bir kere bile boss yapmadı ya cahil oyun. Öl. Hop, yavaşlatırız. Sen yavaşlandın. Ben buradan vururum. Allah, dibime geliyorsun. Hayır hayır, dibime gelmeyeceksin. Dibime gelmeyeceksin. Mesela Colette bunda çok kötü bir boss olur bence. Neden? Çünkü şey ya. Canı az olan şeylere az vuruyor. O yüzden çok zor oynanan bir karakter oluyor. Yani hatta neden kromatik oldu? Yani onun alabileceği en fazla şey destansıydı bence. Bu arada yendik. Ben konuşmayı seviyorum ya. Evet, jetonlar geliyor.
I'm so overpowered.
Tamam. Görevi kalmadı büyük oyunun. Atıyorum kutuyu. Çıkmadı hiçbir şey. Bir de heyecanlandım ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.